Evet anne, ben de bir sürü abur cubur ve cips falan alacağım kendime. Ay evet oğlum evet, ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ben de kendi blenderımı değiştireceğim, böyle yeni güçlü bir şey alacağım.
Millet.
Ha geldi oğlum baban. Hadi kalk toplan gidiyoruz hadi.
Ya dur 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 Makbule dur. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin. Ben şimdi işten geliyordum. Kapının önünde Hasan'la karşılaştık ve...
Nurullah dur dur Nurullah dur. Bir şey diyeceğim.
Ha Hasan, ne oldu?
Nurullah, benim maaşıma kadar bana borç verebiliyor musun ya? 1000 lira.
Ya Hasan, para yok ki bende. Tüm paralar kartımda.
Ya başlama Nurullah, sen doğduğun günden beri kart taşımıyorsun. Şimdi mi kart taşıyacaksın? Ne oldu Nurullah? Ben sana kaç kere söyledim kendine bir hesap aç bankada. Sana maaşın yattığında hepsini bana at diye, böyle şeyler olmasın diye sonra.
Ya bilmiyorum Makbule, ben anlamam ki bu bankasından kartasından hiçbir şeyini anlamam ki. Nakit nakittir.
Ne demek bilmiyorum Nurullah, geri zekalı mısın sen? Böyle devam ederse yok bir gün Hasan istedi yolda gördü. Sonraki gün Mehmet istedi. Evde soğanı tuzsuz yemeye başlayacağız biz yine.
Tamam tamam. Önümüzdeki hafta yaparım.
Nurullah bak, yarına kadar banka hesabı açacaksın kendine, tamam mı?
Tamam tamam be tamam. Yarın yaparım tamam. Yapacağım.
Demek Hasan'a borç verdin ha?
Gel buraya.